Merhabalar, bugün sizlerle haşlanmış kuru fasulye ile hazırladığım tarifi paylaşacağım. 2,5 su bardağı kadar haşlanmış fasulyeyi kabın içerisine aldım. Bir tane orta boy kuru soğanı yarım ay şeklinde doğruyorum. Tarifin içerisine pul biber, karabiber ve tuz ekledim. Bir yemek kaşığı dolusu tahin ilave ettim. Bir yemek kaşığı un ekledim. Süt, bir diş sarımsak. Sıra geldi karıştırmaya. İçerisindeki tahin ve diğer malzemelerle fasulyeyi iyice harmanladım. Üzerine biraz zeytinyağı ilave ettim. Tekrar karıştırıp fırına göndereceğim. Önceden ısıtmış olduğum 180 dereceli fırında yaklaşık 35 dakika pişiriyorum tarifi. 35 dakika sonunda fırından çıkarttım. Sıcak sıcak üzerine biraz maydanoz serpiştirdim. Afiyetle yedik. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir lezzeti daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi bekliyorum. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.